Selam, BEIVA Universe'de yeni bir seriye başlıyoruz. Kitap inceleme ve geliştirme serisi. Her iki haftada bir seçtiğim bir kitabı detaylı bir şekilde güçlü yönleri, geliştirme alanları ve direkt uygulanabilir önerilerle inceliyorum. Bu serideki amacımız sizlere yardım etmek ve tamamen ücretsiz olsa da sizlerden sadece tek bir karşılık bekliyorum. Başvurmadan önce BEIVA içeriklerimi takip etmeni ve içeriklerime aktif bir şekilde katılmanı istiyorum. Bunu bir dilenme olarak değil, senin için bir eğitim gibi düşün. Okuyup yorum yapan, oy veren, beğeni bırakan kişiler hem yazımını geliştirmek için gerçek bir adım atmış oluyor hem de bu serinin sürdürülebilir olmasına katkı sağlıyor. Bu yüzden bir yazar olarak ben size destek verirken sizin de bana destek vermenizi istiyorum. Bu aşamadan sonra başvuru için Google Formu dolduruyorsun. Spoiler tercihinden anonimlik seçeneğine, alıntı izninden ek materyallere kadar her şey net, merak etme. Ancak adaletli olması açısından şu uyarıyı geçmeliyim. Her başvuru seçilmeyebilir. Uygunluk, çeşitlilik ve inceleme değerine göre kendim bir seçim yapacağım. Başvuru sonrası seçtiğim kişiye ortalama bir hafta içerisinde mail atıyorum, ardından inceleme videosunu hazırlıyorum ve bir sonraki hafta video yayına giriyor. 2025 Ağustos ayından beri şimdilik gayri resmi olmakla birlikte eleştirmenlik yapıyorum ve 2019'dan bu yana BEIVA gibi çok kapsamlı bir seriyi kaleme almaya çalıştığımdan size faydamın dokunacağına eminim. Başvuru formuyla hesaplarımın linkleri açıklamada ve sabit yorumda bulunuyor. Takiplerini yap, beğenilerini yapıştır, içeriklere en az bir yorum bırak ve başvurunu gönder. Haftaya görüşürüz. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum.
Bir adım daha atamadım ardından, çünkü sen yoktun artık. Kendimi bile yitirirken yavaşça en çok seni hatırladım. Seni ve sustuğun her cümleyi.